Assalamualaikum. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Enes ve ika kanalımıza tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video başlamadan önce ben size rica ediyorum. Abone olmayanlar abone olun, tamam mı? Hadi arkadaşlar ya, bugün ben çok işim var. Yani bir sürü yaptım, yani iftar için yetişemedik. Bugün Enes pide ve lahmacun aldı, sağ olsun, teşekkür ederim bebeğim. Bir de arkadaşlar, sen de sarıcı değil mi aldın? Sen de baklava mı aldın Enes?
Evet, bir de baklava aldım. Annem baklava da yesin denesin.
Oo, evet, o zaman şöyle, ben şimdi pide lahmacun tekrar ısıtayım çünkü belki soğuk. Bir de ben de ayran yapacağım. Annem de ayran içmedi sonra. Benim elimde nasıl acaba tepkisi? Bir de sonra çedirmedeyim ve baklavaya denesin. Çok, çok merak ettim arkadaşlar ya. Ver o zaman baklavası. Hmm, manisan polokini. Tamam, o zaman hadi geç kalmayayım arkadaşlar. on dakika kaldı.
Aslında kapanma olmasaydı, açık olsaydı her yer, ben annemi cağ kebap yemeye de götürürdüm.
Ya cağ kebap götüreceğim.
Onu da merak ederdim.
Adana kebap.
Ha, hepsine götürdüm de kapalı.
Ama kapalı yani.
Bayramdan sonra artık onlar.
İnşallah.
İnşallah açılırsa.
İnşallah.
Tamam, hadi deneyelim bakalım.
Tamam.
Ben çok merak ediyorum. Hayatında ilk kez yiyecek değil mi? Pide, lahmacun.
Evet.
Evet, bakalım bizim pidemizi, lahmacunu nasıl beğenecek mi?
Tamam Simay. Ama hadi mutfağa geçelim arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Kusura bakmayın arkadaşlar ya, mutfağı böyle toplamadım yani. Özür dilerim. Bir de dün misafir geldi buraya. Bayağı video eğlenceli oldu. Bu siz de izlediniz arkadaşlar. İzlemediyseniz yukarı link var. Enes'in arkadaşı geldi. Migara naik sama ini. Mayak aja cuci bayi walaupun keselnya apa kesel itu ngalorong kesel. Sing guyu ngono lho. Nah limar. <laughs> Kema nak kene ki anang anu nih, apa jenenge? Ana salad mesti. Bir tane yetiyor bence, annem yemez bunu. Tabağa hepsi koyalım arkadaşlar. Şunu da.
Aslında açık olsaydı annemi ciğerde götürdüm ben ya.
Ya evet ya, burası çok güzel ciğer var ya.
Değil mi? Bizim en lezzetli yiyeceklerimizi yedirirdik.
Ama maalesef ya yaşadım buraya.
Tadına baktırırdık ya. Mutfağımızı güzel tanıtırdık böyle.
Evet.
Ama şimdi mutfağımızı dağınık tanıttık bak.
Ya kusura bakmayın arkadaşlar.
<laughs> Size alıştı ya ika. Ben de hiç durmuyor. Kucağıma alır almaz ağlıyor artık. Çünkü annen çok ilgileniyor ya.
Evet.
Eskiden bende duruyordu, şimdi bende de durmuyor. Annem bu acı sosu sever mi acaba?
Yani böyle oldu. Ben sevmez bunu, ekşi çünkü.
Hmm.
Yani ama deniz dirilteceğim yani. O denesin.
Ekstra limonumuz var değil mi?
Soğan var evde çok var.
Ben bol limonu seviyorum ya böyle. Bol bol sıkarız tabii.
Tamam. Limonu alalım sonra da.
Anne, annenin önüne koyma, sevmiyor.
Şunu salatamış. Sen bunu ekstra limon atarsın kendi, tamam mı?
Tamam.
Şunu salatamış.
Bir de arkadaşlar var ya, ben dün İsa'ya o yaptım yani. Sütlaç Endonezya usulü ama Hindistan cevizi şekerle yaptım. Çok güzel yani, çok beğendi. Değil mi? Sen de çok beğendin.
Çok beğendi. Aşırı beğendi.
Evet.
Hiç o kadar beğeneceğini tahmin etmedim.
<laughs> Değil mi?
Ben de beğendim. Hafif tatlıydı, güzeldi.
Şimdi lahmacunu ama sanki hala sıcak ya. Isıtmaya gerek yok bence.
Evet, zaman ısıtalım yine ya.
Bak ne oldu bak. Kim yedi bu?
Kim? Ben yemedim ki.
Kim kim onu tutmadı?
Ben oruçluyum. Sen tutmadın.
Yok be, Edis yedi. Olsun, ben yerim bunu Edis'ini. Tamam mı?
Tamam, bunları yine ısıtalım da. Evet, lahmacun ve pidemiz de var.
İsterim lahmacun.
Oo.
Oo.
Annem pide de yesin. Bunların hepsini ısıtalım da sıcak sıcak denesin.
Tamam isterim. Tamam.
Aslında işte kapalı olmayacaktı. Orada oturarak yiyecektik. Sıcak sıcak, taze taze.
Evet, sıcak sıcak taze.
Böyle olunca tabii biraz üstleri yumuşuyor.
Bir şey olmaz, ben isteyim.
Öyle de çok hoş olmuyor.
Bir tane daha tabak alır mısın Enes yukarıda?
Ama sonuçta nimet.
Hepsi kuşbaşı kaşar, evet.
Bundan mı?
Değil mi?
Tamam. Evet, hepsini kuşbaşı kaşarlı aldım, en güzeli.
En güzel. Tamam.
Çünkü karışık alınca genellikle şey kıyma ağırlıklı koyuyorlar.
Ben kıyma sevmiyorum zaten.
Ha. Ya kıymalı da çok güzel yapan yerler var ama.
Kuşbaşı en seviyorum. Pek beğenmedim yani. Tamam, şimdi isteyeyim. Bir yanında da çay koyarım yani. Ben çünkü pide çayla sevdim yani.
Tamam, bir de ayran.
Ama ayran tabii ki Edis o ayran içmez ki yemek.
Ayran da yapalım. E, Ediz zaten her gün içiyor ayran değil mi?
Her gün, her gün iki tabak arkadaşlar. İki.
Haftada bir, bir, bir kilo yoğurt mu bitiriyor Ediz?
Evet. Hatta bazen beş gün bitiyor.
O maşallah.
Günde iki bardak ayran içiyoruz biliyor musun? İki su bardak.
İşte bazı zamanlarda böyle pide lahmacun hayat kurtarıyor, biliyor musun? Bazen geç kalıyorsun ya da halin olmuyor değil mi?
Anlamıyorum.
İnsanın hali olmuyor, yorgun oluyor, acelesi oluyor.
Hmm, ay çok iyi ya. Çok iyi hakikaten.
Böyle zamanlarda dışarılardan olunca hem güzel oluyor, hem sen rahat edersin.
Bir de bu var ya, Z, Z tabii Allah razı olsun, bu çok kullanıyor.
Hem değişiklik olur.
Bunu yoksa nasıl ısınıyor?
Evet, mikrodalgayı hediye etmişti Ömer abi.
Uzun sürüyor yani. Allah teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, Allah razı olsun.
Şimdi ben
Her kullandığımızda dua ediyoruz değil mi?
evet.
<laughs>
Ee, Enes alır mısın böyle çalkalamak için de? Langın var ya, yok langın.
Güveç mi? Bu mu?
Aa langın. Ha o işte.
E, o kime yetecek ki o kadar? Yeter mi?
Yok iki bardak sonra bir tane daha yani.
Ha.
Bak insanın keki daha var.
Ha evet, İsa dün pasta getirdi arkadaşlar. Üzerinde tank yazıyor değil mi?
Selamat datang, hoş geldin.
Selametle tank, evet.
Çok çok iyi düşünüyoruz, düşünüyor yani, evet.
Annesine çok ince bir ince düşünce diyoruz biz ona. Çok ince düşünmüş.
Ama insan çok komik ya. Çok komik kardeşim ya. <laughs> Bir tane kıyafet yeni alırsa var ya biliyor musun?
He.
Anne benim yeni kıyafet yıkama lütfen. Önce denemedim.
Aa, İsa da dün öyle dedi değil mi? Dedim çıkarmayacağım montu dedi. Yok ben bunu yeni aldım dedi. <laughs> Ee, ne güldük orada ya.
Çok güldük.
Ee, ama artık şimdi tam kapanma, misafir de yok.
Yani biz evdeyiz arkadaşlar yani.
Tamamen biz bizeyiz artık. Evet, on yedi gün mü acaba?
Sahur, iftar çekeriz.
on yedi gün boyunca evdeyiz.
Ne on yedi gün, üç hafta.
Ramazan'a kadar evdeyiz. Aa, bak Ediz yürüyor anneannesiyle.
Hmm.
Susmuyor ki başka türlü değil mi? Kucakta hiç durmuyor artık.
Evet, evet.
Sürekli hareket edecek bu çocuk.
Evet. Hadi lihat nih mama lagi bikin ayran.
Sürekli gezecek, hoplayacak.
Nyeng, nyeng, nyeng. Wow. <laughs> No. <laughs> Shake, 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 shake.
Nasıl yapıyor sizde arabalar İka?
He?
Nasıl ötüyor sizde arabalar?
Pergi mak, suara mobil mak.
<laughs>
Ya. Sen sen inanmıyorsun.
E bizim arabalar, bozuk arabalar öyle yapar.
<laughs> Bak. Ngeng, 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 ngeng.
Bizim arabalar vın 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 yapıyor.
Ngeng, ngeng, ngeng. Ngeng, ngeng ya ya. Tartışmayın ya. Tartışmayalım. Heh. Bismillah ya. Çalkalayayım sonunda. Çok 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 çok. Tika çok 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 çok. Kaçak.
<laughs>
Kaçak kaçak kaçak. Heh. Ambil. Vay be Enes, ne aldın sen?
Tabii bak annem için.
Uh, Enes favorim bu.
Bak dört farklı çeşit baklava gördün mü?
Vay be. Bak yemekten sonra canım çayla beraber.
Evet. Bakalım ben merak ettim nasıl olacak tepkisi.
Ben de.
İnşallah milli tatlımız baklavayı beğendirebiliriz annene ya.
İnşallah ya.
Hadi bakalım. Bu arada ezana çok az kaldı. Ama hiç stres yapmıyoruz değil mi? Çünkü yetişecek, hazır zaten.
Evet. Ay çok şükür baklavacılar ya. E baklavacılar, pideciler.
Oo.
Allah razı olsun çok.
İyi ki pideciler var o zaman değil mi?
İyi ki evet.
İyi ki ciğerciler var mı?
Evet. Sofraya götür.
Hadi bakalım.
Oo, artık sen kısa kol giyiyorsun ya, soğuk değil mi? Aşağı koy aşağı.
Vallahi ne varsa ondan giyiyor.
Aşağı. Nasıl bu ya var ya, ne kadar güzel.
Oo mis gibi be. Bir günde hazıra konsun İka ya değil mi?
Evet ya.
Bir günde yorulmasın.
Ya ne kadar güzel ya, Allah razı olsun, ne kadar güzel böyle. Evet işte
Bak Ediz nasıl yiyor kaçak kaçak bak.
pide yiyor evet. Kaçak değil be.
Aa. Yok ezan okunma diyor ondan dedim.
Aa evet. Zaten oruç tutmuyor ki. Arabada yedi daha önce o. Hmm. Evet şimdi ayranı deneyelim. Anneminki az. Mainnya baca baya.
Aslında hiç sevmedi biliyor musun? Çünkü yoğurttan yapılıyor.
Neyi? Ha.
Asin. Yep.
Asin mi diyor?
Asin.
Asinan ekşi mi demek?
Asinan turşu.
Ee, ekşi ne demek?
Asin. Asım.
Asın mı?
Hmm. Asım ya Maya.
Ha. Asın mı?
Yani bizimki orada hepsi herkes uyuyor bence.
Meh meh sahur maning.
Tabii ki orada.
Değil mi? Şu an herkes uyuyordur. Kaç şu an orada?
Saat on bir.
on birde mi Endonezya'da saat?
on birde. Evet.
Ama annem buranın saatine alıştı sonuçta değil mi?
Alıştı ama yine de.
Buraya göre erken uyuyor yine. dokuzda uyuyor.
Ne dokuz? En geç dokuz, sekiz buçuk, sekiz falan yani.
Doğru. Tam ezandan bir dakika önce
Ora ndek amlok dingin.
Ha?
tam ezandan bir dakika önce hazır oldu değil mi?
Evet, çok şükür ya.
Ana amlok dhisik.
Pideci lahmacun çok teşekkür ederiz.
Evet, buradan tüm lahmacunculara selam olsun o zaman, öyle mi?
Evet.
Ekmek yapanlara herkese selam olsun o zaman.
Herkes için. Evet.
Bakıyor bak, neyli bu acaba diyor bak.
Lahmacun da böyle kendi yemek istiyor ya.
Şimdi yiyor değil mi maşallah?
Evet istemedi, vermek iste.
Hmm.
Tamam iste. Olsun.
Ha, alışsın kendi yesin.
Tamam.
Aslında böyle çok daha bol malzemeli, çok daha güzel yapan yerler var ama
Panas banget ya.
Ora.
burada bununla yetinmek zorundayız.
Ora ora.
Yine Allah bereket versin.
Tak cukup nabi tak pote. Çok sıcak hani dedi. Bu çay neden bu kadar sıcak oldu ya? <laughs> Ben artık sen arası. Hani penyumop kayak.
La ilaha illallah.
Nek ora kiki orang ora panas. Tikang ceret langsung tumbe.
Evet, sabırsızlıkla İmam Efendi'yi bekliyoruz değil mi?
Çok az kaldı arkadaşlar, çok az.
Baksana nasıl yemeye çalışıyor bak.
Maşallah, enak. Enak ya? Enak.
İftar saati de gitgide ilerliyor değil mi?
Evet, neden?
Çok az kaldı belki de bir dakika iki dakika falan.
Ama İstanbul saat sekiz değil mi orada?
Evet, bir saat sonra bizden.
Apa setengah wolung kok bukannya bukan.
Ponjol kan semenit semenit mundur mundur. Enak. Enak.
Ya nang ini.
Bir uykusu geldi Enes, baksana.
Ha?
Uykusu geldi şimdi buraya.
Eyvah.
Nasıl olacak bu? Çünkü olanın uyumadı ya.
Ha, okunuyor. Hadi bismillah.
Ah, Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi hemen açalım.
Diye açalım.
Şimdi denesin bakalım anne.
Mama.
Güzel bol malzemeli yerinden ver.
Tangan baik ini ya, Mam.
Hmm, tangan wae.
Hmm, tangan baik. Oh, tangan. Hmm.
Hı.
Entek ora ya?
Entek. Coklat, coklat.
Ya iyalah masa dimut. <laughs>
<laughs>
Apa pada karo wingi kae gawane? Hmm?
Şimdi.
Hamurundan da daha ısırmadı ama.
Ini apa sih? Kentangnya daging. Orang?
Bu ya.
Hmm.
Jangan dedi kombi gibi farklı. Enak ora?
Enak.
Hamurundan daha ısırmadık ama.
Hmm. Karo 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 nih roti nih coklat.
Iya.
Çoklat mı diyorsunuz hamura?
Isır coklat.
Ha, çokot. Aa.
Gigit.
<laughs>
Gigit. Coklat.
Coklat Jawa dili ya.
<laughs>
Gigit.
Gigit Indonesia.
Hmm. Maya enak ka?
Enak, enak.
Siki mak.
Aa, beğendi.
Aling mam iki mak.
Tamam, bir de şimdi lahmacun da denesin bakalım.
Ah.
Ama biz normalde lahmacun içine salatalık koyuyoruz ika.
Pantai.
Hmm, annem Maya seneng orang kayak gitu.
Hiç yemez değil mi öyle?
Oh ya, Miss.
Hmm, tamam, böyle yesin bakalım. Yeter ki beğensin değil mi bizim lahmacunumuzu?
Evet.
Heh.
Ay ben çay çok sevdim. Aa, ayran.
Hmm.
Cicipi mak eh.
Favorit.
<laughs> Minuman kesukaannya Edis.
Mm-mm.
Sedina mentek semene kamak sama nanti.
Doyan ya? Ini jojo.
Sing sing salat doyan.
Hmm.
Ayo Mas, kita coba ayran. Minuman kesukaan Edis. Bismillah.
Eyvah, bence beğenmeyecek.
Enak. Ayo itu enak.
<laughs> Korkarak içiyor eyvah.
Enak sih.
Enak asem-asem.
Hmm. Asam-asam.
Asım asım ne demek asım asım?
Ekşi. Biraz ekşi.
Kasım mı?
Enak sih?
Ha.
Enak.
Ah, güzel.
Desene biraz daha içince ağzın alışıyor, ekşi gelmiyor artık.
Mandan akeh ora ora asem ora salam maning.
Godhek engko. Entek ya.
Hmm.
Çok faydalı da, içinde prebiyotik var da böyle.
Ah, po sehat kue.
Hmm, ya.
Siki iki mam. Si cokot terus cokot.
Asem lah.
Söyle biraz tarih de anlat. Şş, dünyada ilk Türkler bulmuş da bu ayranı, yoğurdu da.
Kiki ayran okor nang Turki anane mak.
Mm-mm.
Berarti ora sih kan ku prebiotik jadi Edis kan alhamdulillah orang masalah pencernaan kan bikin terus. Ayo, nah.
Emang enak. Jawa Tengah ora ana.
Ay, ora.
Tarihi de anlattın mı?
Anlattım.
Ne çabuk anlattın koca tarihi.
Ora ana prike Heris tumbene apa?
Jadi iki ki ayran pertama kali wong Turki sing gawe sing.
Nasıl bulunmuş biliyor musun yoğurt?
Gawa kambene.
Gimana?
Mesela yoğurt, yoğurdu yapmak için başka yoğurt gerekiyor. O zaman ilk yoğurt nasıl yapıldı?
Evet biliyorum. Nah, o işte nasıl oldu?
Ha?
Nasıl nasıl?
<laughs> Her gün Ediz'e
Nasıl oldu merak ediyorum.
her gün Ediz'e veriyordun, hiç merak etmedin mi sen?
Merak ettim nasıl oldu maya ilk maya?
Ya.
O zaman
Entek apa ora ya ki
Anlatayım mı?
hamur maya.
ya?
O zaman ilk yoğurt nasıl oldu?
Ya, entek ora.
Hı.
Hamur mayası olur mu?
Cokot mak, cokot cokot.
Separuh lah ya.
Seantek wae tenan.
Ya ora pas separuh.
Ya.
Hmm. Ya deh.
Sparrow dedi. Jack Sparrow mu?
Yarım.
Separuh.
Yarım. Nasıl nasıl oldu? Dur dur. Önce anne denesin sonra anlat.
Ha, denesin bakalım. Lahmacun.
Hadi senang gue.
Hmm.
Enak ora, Mak?
Enak.
Enak kue apa kie? Pide daha sevdi.
Oo.
Kie biçini bir aku biçini bir.
<laughs> Kaç puan vermiş sor bakalım.
Eh, tapi sih bolong-bolong.
Bu on, bu sekiz.
Bolum bolum dedi. Bol bol bunun malzemesi dedi herhalde.
Sekiz tapi enak sih.
Hmm.
Mam sing oke kie spen tekne.
Ini bahannya kan apa? Ana sambal.
Ama ben onu Bursa'da bir şeyciye götüreceğim var ya, lahmacuncuya.
Macem-macem. Di sini kan enak tomat, lombok,
Öf.
Oh, pantesan ana pedes.
daging. Lombok.
Tamam.
Acı biraz.
Şimdi anlatıyorum ben sana.
Hmm, nasıl?
Türkler sürekli Orta Asya'dayken hayvancılıkla uğraşmışlar ya.
Biliyorum.
Sürekli işte keçi yetiştiriyorlar.
Koyun.
Koyun artık ne varsa.
İnek.
He, inek, at. E, dolayısıyla çok süt elde ediyorlar.
Biliyorum.
E şimdi sütçüler de sürekli süt kapları kullanıyorlar ya. E tabi her seferinde az dibinde süt kalıyor böyle.
Hmm.
Sürekli süt iniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor. Orada kalan süt böyle mayalanmaya başlıyor, tortulanmaya başlıyor. İlk yoğurt oradan ortaya çıkıyor.
Ciddi mi?
Sonra bir gün bir açıyorlar bir tane kabı, sertleşmiş böyle. Bir bakmışlar yoğurt olmuş.
Ya. Bakteri var içinde zaten.
Bakteri var çünkü, o yüzden. İlk yoğurt öyle ortaya çıkmış yani. O şekilde söyleniyor. O yüzden Türkler bulmuş. O yüzden e, ismi yogurt diye geçiyorlar. İngilizce'de öyle ya, yogurt falan.
Yoğurt, yogurt. Ha?
Yani Endonezya'da maalesef arkadaşlar e, Yunanlar güya hep Yunan yoğurdu diyorsunuz değil mi siz?
Evet.
Maalesef Yunanlar bunu nasıl başarmış bilmiyorum.
Ah, mau tolong ya. Hah?
Bizim her şeyimizi sahiplendiği gibi yoğurdu da sahiplenmişler.
Iki kowe lho kantor terus apik ah.
Ve Yunan yoğurdu diyorlar hep Endonezya'da.
Tumbane ta?
Ve çok da pahalı değil mi İka sizde?
Evet. Küçük var ya. iki yüz, yüz gram galiba.
Hmm.
on lira falan.
Türk sambalı.
Cici ya. Cici pay.
Evet, acı ezmeden de deniyor arkadaşlar.
Sambal mentah kosreh.
Hı hı.
Bakalım nasıl olacak. Ben pideden denedim ama İka sen söyle, pideyi çok daha güzel yapan yerler vardı.
Yang gue dimam karo leleban kae. Leleban kae.
Yani bu.
Enak ora?
Mama, mama.
<laughs>
Aa, ekşidir.
Evet, ekşi. <laughs> Yüzü, yüzü burdu iyice.
Ayo kemarin gon kayak dicor ah.
Ya pedes.
Eyvah.
Mantap kumbah.
<laughs> Sana kızdı galiba değil mi? Bana mı kızdı yoksa?
Bunu.
Neden aldım diye.
Edisi dikkat et böyle. Bir şey olmaz yani.
Ha.
Ini edis kenang kue pedes.
Kurang.
Tamam, o zaman şimdi sıra geldi baklavaya değil mi? Dört çeşit baklavayı denesin annen bizim çayımız eşliğinde.
Evet.
Tabii çay biraz soğuk çay olacak. <laughs>
Tamam ben bunu bitirelim sonra.
Bitirelim ondan sonra. Ha.
Enak. Enak.
<laughs>
Hmm. <laughs> Hmm.
Kok sering adalah mana Bisma?
Enak.
Ay, komik mi? Komik mi senin anneannen? <laughs> Evet, Ediz limon yiyor arkadaşlar bir yandan.
Çok seviyor.
Çok seviyor, aynı benim gibi. Heh.
Hatta kabuğu da yedi.
Kabuğunu da yiyor, hiç affetmiyor. Limonun neresi olursa yiyor. <laughs>
Minum dulu, minum.
Nah, lah salatan. Eh, eh. Ora guyon sih. Hmm, hmm.
Oo, hem ayran hem limon. Ekşileri götürüyor vallahi.
Ya.
Jeruk perut.
Heeh.
Terus itu lagi.
<laughs> Abo.
Wah, kabuğu Enes var ya.
Gak kok gloloten mangan sing kuning-kuning kulite lah. Hmm.
Evet arkadaşlar, çok şükür mutfak topladım yani rahatladım şimdi.
Evet, artık gemi batmış gibi değil, değil mi?
Değil ya, ne var ya. Bence her her mutfak öyle iftardan sonra var ya, o sanki böyle <sighs> temizlemeden önce sanki nasıl kötü olur.
E herhalde canım, tabii ki.
Şimdi çok şükür iyi oldu. Hadi şimdi anneme ben baklava hazırlayayım arkadaşlar, bakın. Tamam mı?
Evet, çok harika görünüyor değil mi? Rengarenk. Endonezya yeşili böyle.
Benim en sevdiğim şu.
Hepsinden koy bakalım. Acaba beğenecek mi, beğenmeyecek mi?
Bu ne? Bu cevizli mi Enes?
Hmm, o da cevizli.
Şu.
Oo, valla Fatih Sultan Mehmet diye yazıyordu bunun üzerinde.
Hmm. Aa, evet, bunun onun sultanı gibi biliyor musun adı ne var ya orada? Şu ne? Kadayıf mı?
Vallahi bilmiyorum ki, böyle farklı tatlı bir şeyler yazıyordu ama.
Oh, ne kadar güzel. Bak biliyor musun? Annem sadece böyle şu kadar, şu kadar, şu kadar, şu kadar yesin.
E tabii canım, normal bir insana bile bu kadar fazla ki. Çünkü çok aşırı şeker ya, kesiyor böyle.
Evet, çok fazla. Çok tatlı. Şimdi çay da koyayım anneme.
Tabii yanına çay da koy bakalım. Açık ve soğuk değil mi?
Açık ve soğuk.
Benim de en sevmediğim sıcak ve demli olacak benimki.
Dur.
Tabii herkesin tercihleri farklı.
Biraz soğuk su koyayım arkadaşlar. Biraz. <laughs> Yoksa çok sıcak ya. Böyle dedi.
Evet.
Tamam, şimdi anneme götüreceğim. Ben önce Edis'i alayım. Çünkü bu camda Edis var ya.
Hı.
Bir camda Edis uyuyor arkadaşlar.
Usah.
Aa.
Tangigo. İstemedi, ben almak istemiş.
Ediz ne kadar güzel uyuyor baksana.
O zaman ben almak istedim ama annem istemedi.
Ay.
Alma. Sonra uyanırız o zaman. Bana <laughs> bak
Panas
Hala.
çok sıcak dedi.
Hala mı panas? Eyvah, hala sıcak.
Tak bu banyu ada separuh, wes.
Bir de bizim gibi içmiyor. Biz böyle yapıyoruz, soğutarak içiyoruz ya. Öyle içmiyor herhalde, bilmiyor kültür olarak.
War kema segini iki. Iki Ne pay, sidik pay.
Dökülmesin, çay dökülecek gibi duruyor bak.
Enak ora? Enak ora, Mak? Kalau enak sih? Hmm.
Aa, beğendi mi?
Enak. Kisi
Tamam, o sarma Antep sarması enak da diğerleri de enak mı acaba? Çok küçük oluyor be, öyle bir şey anlamaz ki.
Sing mantan kecil nih.
Heeh. Dening beda panganane.
Beda, enak sih?
Enak.
Ayo, ih.
Bedava dedi, bedava.
Ayo, ayo.
Enak banget.
Aa, beda diyor.
Çok güzel dedi. Mantan akeh.
Beda ne demek ika?
Farklı, çeşit çeşit var ya.
Kang kacang apa?
Ha.
Ki kang kacang walnut tang udah sana.
Ama çok az yediği için tat farkını almaz ki. Lezzet farkını almaz yani.
Sing mantan akeh lan cukup.
Nggak petang baru kak. Kang rasa, wis ngerasa kena.
Ben çok duydum ya öyle dedi.
Ha. Tabii yine kendi bilir de.
Ya sih.
Heeh, kok kok kan deh. Nggak petang suara kak. Petang wis tua kak ora kayak petang biyen gen nom.
O da noodle'lı be de.
Enak kok. Sing enak paling enak sih iki.
Enak kabeh ke seratus bijine.
<laughs> Yüz puan verdi, hepsi güzel.
Enak, enak.
Nomor siji, siji nomor siji ndi?
Rasane meh nganu tapi heeh.
Meh pada kabeh, sing paling enak ndi? Beda mesti ana. Kia apa kie?
Piye piye ki.
Kie, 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 kie.
Heeh, heeh.
Ah, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü.
Vay, vallahi var ya ben de öyle ha. Yani ben ya, ben o tatlarını biliyorum ya.
Ciddi misin?
Benim için de aynı.
Maning tamae.
Şu birinci, bu ikinci değil mi?
Wareg.
Bu üçüncü, bu dördüncü.
Haydi coba.
Kenyang.
Ha.
Tak kenyang.
Çok duydum dedi ya.
Cukup ya.
Cukup.
<laughs>
Wes, cukup. Cicik mana gitu mangan?
Hmm.
Ben gendut mae.
Hele, seragam gendut.
Ne yaptın sen annene? Döveceksin mi öyle?
Ben gendut şişman olsun.
Ha, anneni şişmanlatmaya mı çalışıyorsun?
Evet.
Sonra ya baban köye gidince tanıyamazsa? Bu kadın kim ya böyle bizim evimize gelmişler?
Tanıyor ben. Enak sih.
Heeh.
Ndak ya.
Moh.
Sing ki tidak na bae, tapi ya.
Ora. Mana sing gana lah. Seki.
Hmm. Tak tak buah ya.
Napa nembe wae. Ora. Heeh. Apa ya kayak sing mau urung tau pangan. Ora sing pisang karo kae pakai.
Anggur, anggur strawberry.
Kayak la ilaha illallah.
Tak buang. <laughs>
<laughs> Bak tam bizim anneler gibi kızdı ha.
Gua nyompang, kata buang.
<laughs>
Enak sih, Mak. Enak banget.
Enak, wis yang sing enak.
Yeter dedi, hadi götür ya.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar çok şükür iftar yaptık. Böyle pide lahmacunla çok güzel oldu. Bir de tatilde anneme e, denettirdik. O beğendi. Hepsi güzel dedi. yüz puan verdi hepsine. <laughs> Tabii ki kim beğenmez ya baklavaya. Herkes beğenir bence. Çünkü çok güzel ama bazen çok aşırı tatlı var ya. Ben o bu kadar yani. Bu kadar bile yeter ama eğer bu çok tatlı değil biliyorum. Enes nereden aldı. Ondan dolayı ben bunu bitireceğim. Bitirebilirim yani bir tane iki tane. Çok güzel. Ee, öncelikle Çayla mükemmel. <laughs> Bir de aa, ben de Endonezya giderken götüreceğim ya babama. O koyda denesin. Oo, ne kadar nasıl?
Götüremezsin ki.
Götür.
Karantinada kalacaksın ya beş gün.
Ama bak yok, baklava zaten bir hafta sürer değil mi?
Orada bayatlar.
Sürer bence.
Yani bayat olur da bilmiyorum.
Yok, buzdolabına atacağım otelde.
Tamam, takipçilerimize soralım ne kadar süre dayanır arkadaşlar.
Evet. Evet, ne, ne kadar sürer arkadaşlar ya?
Ama sen oraya gideceksin, en az yedi gün olacak zaten.
Evet.
sekiz gün belki.
Zaten beş gün otelde kalacağız. Otelde buzdolabı atıyorum. Biraz sert ama sonra çıkaracağım ya. Yine de yumuşuyor bence.
Ha.
Nasıl olur bilmiyorum. Nasıl kuruyor ama zaten bu çok tatlı ya. Bence çok e, kolay kolay bozulmuyor yani. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadar. Sonraki videolarda çok güzel video geliyor. Ondan dolayı abone olun. Eğer abone olursanız ben çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Bir de hmm, Ramazan neredeyse bitti. Biliyor musun sen? Çok az kaldı. Ya çok vakit nasıl geçti anlamıyorum yani hakikaten. Bir sonraki videoda görüşürüz. Assalamualaikum. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla video isterseniz abone olun. Tamam mı?